Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün size iğdenin yararlarından bahsedeceğim. İğde tozu var ya, dizlerdeki oluşan sıvı kaybına, kemik erimesine ve eklem yerlerinin ağrımasına inanılmaz derecede iyi. Bir bardak sütün içine akşamları bir tatlı kaşığı iğde tozu ekleyin ve bunu her akşam için. Bunu sürekli yapın. Yani bir defa, iki defayla bu olmaz. En az bir ay tekrar etmek zorundasınız. Düzenli kullanımda bunu göreceksiniz. Ne kadar yararlı olduğunu göreceksiniz. İğdenin eti et, kabuğu deri, çekirdeği ise kemikleri mükemmel yapan bir bitkidir. Yani bu bilim adamları tarafından incelenmiş ve bunun yararları ispatlanmış bir bitkidir. Biz bilim adamlarının yapmış olduğu bu olayda mutlaka bir yarar vardır demenizde fayda vardır. Eklem yerlerinizde sıvı kaybı olur, gider PRP yaparsınız, şunu bunu edersiniz ya. İşte bunların çaresi iğde tozunda. Herkese şifalı günler diliyorum. Ben fitoterapist Reşat Kılıç.